Selamlar. Bu hafta ilişkilere dair bizi zorlayan ve günümüzde çokça karşılaşılan situationship, LOVEBOMBING, gaslighting ve breadcrumbing gibi kavramlardan ve kendini bu tuzaklardan nasıl koruyabilirsin bunlardan bahsedeceğim. Situationship, yani ilişkide şimdi biz neyiz evresidir. Çoğunlukla yakınlıktan kaçmak için başvurulan bir yöntemdir. Hayatında bir var bir yok olan, sevgiliden uzak, arkadaştan yakın olan flörtün var ve şimdi biz neyiz sorusunun havada adeta oksitlendiği ilişki durumuna situationship deniyor. Hadi gel seninle bir kontrol listesi hazırlayalım birlikte. Eğer situationship yaşıyorsan bu sayacaklarımı yüksek ihtimal deneyimliyorsundur. 1. Flörtünle gelecek planları olmadan romantik veya cinsel bir bağ kurduysanız. 2. İlişkinin doğası ve beklentilerine dair yoğun bir belirsizlik yaşıyorsan. 3. Birlikteyken cinsel ve duygusal yakınlık kurup ama ayrıldığınızda sanki hiçbir şey olmamış gibi mesafe varsa. 4. Birbirinizin hayatına dahil olmuyor, sorumluluk almıyorsanız, yaşadığın şey yüksek ihtimal situationship'tir. Peki sebebi nedir? Situationship durumlarının ardındaki psikoloji çok yönlüdür ve çeşitli faktörlerden etkilenir. Temel olarak sebebi yakınlık kuramamak, yani derin bağ kurmaktan kaçmak olsa da bunun alt motivasyonları var. Bağ kurmak demek, ilişki kurmak demektir. İlişki hem kendi hem ötekinin kusurlarına açık hale getirir. Kusurlarım görünürse reddedilirim, terk edilirim, incinirim diye korkarsın ve kendini korumak için uzak durabilirsin. Karşındakinin kusurlarını görürsen mükemmellik algın bozulur. Geçmişteki kalp kırıklığı, ihanet veya başarısız ilişki deneyimlerin seni tam olarak bağlanma konusunda tereddütlü hale getirebilir. Geçmiş kayıpların yasını tutmadıysan yeni ilişkiler kurmakta zorlanırsın. Çünkü beynimiz yas tuttukça kötü duyguları temizler ve yeni ilişkiler için alan açar. Son olarak bağ kurmak demek sorumluluk almak demektir. Küçük Prens kitabındaki o alıntıdan bahsetmek istiyorum. Ölene kadar sorumlusun bağ kurduğun her şeyden. Sorumluluk kişiyi konfor alanından çıkarır çünkü ilişki üretmeyi, vermeyi, yaratıcı olmayı gerektirir. Sorumluluk almakla ilgili sorun yaşıyorsan situationship tarzı ilişkiler sana daha cazip gelir. O zaman değersizlik duygusu, mükemmelliyetçilik beklentisi, kayıpların yasını tutmak, sorumluluk almak ve konfor alanından çıkmak gibi psikolojik çalışmalar senin daha gerçek bağlar kurman için yapman gerekenler olabilir. Gelelim love bombing'e, yani diğer adıyla aşk bombardımanı manipülasyon tekniğine. İlişkinin başlarında bir bombardıman şeklinde yaşadığın aşırı ilgi, sevgi, değer görme, sık ve şık hediyeler, sürekli olarak övülme, geleceğe yönelik romantik planlar gibi olumlu görünen şeylerin ilişkide mesafe kat ettikten sonra birdenbire tersine dönmesi durumuna LOVEBOMBING, yani aşk bombardımanı denir.
Mesela ilişkinin başında çok kısa bir süre içinde sana romantik sözler söylemeye başladıysa, örneğin daha seni tanımadan sensiz yapamam, sensiz yaşayamam gibi ilişkinin başında bu tarz cümleler kurmaya başlıyorsa temkinli davranmanda fayda var. Sağlıklı ve kalıcı ilişkiler birini tanıdıkça duyguların yükselmesiyle oluşuyor. Peki ilişkinizde love bombing olduğunu nasıl anlarsın? Hadi gel bir love bombing kontrol listesi yapalım birlikte. İlişkinin başlarında kendini rüyada gibi hissediyorsan ve partnerinin yoğun ilgisini kaybetmeye dair korkuların başladıysa, partnerin herhangi bir eleştirilecek noktası olmayan kusursuz biri ise, partnerinin sevgi bombardımanını özellikle başka insanların bulunduğu ortamlarda artırıyorsa, İlişkinizde işler ciddiye bindiğinde seni başka insanların yanında sürekli eleştiriyor, hatta bazen aşağılıyorsa, kendisini vazgeçilmez olarak görüyor ve senin tek odak noktanı kendi yapıyorsa, sana kendisi uygun gördüğü zamanlarda ve uygun gördüğü kadarıyla ilgi ve sevgi gösteriyorsa, ilişkinin başında ve sonundaki bu değişimi asla kabul etmiyor ve bu değişimden dolayı seni sorumlu tutuyorsa ne yazık ki love bombing denen sağlıksız aşk bombardımanına maruz kalmış olabilirsin. Peki nasıl korunursun? Kendiyle ilgili olumsuz duyguları olan insanların love bombing'den etkilenme oranı daha yüksek. Yoğun değersizlik duygularım varsa, çocukken duygusal ya da fiziksel olarak ihmal edilmişsem, ihtiyaçlarım yeterince görülmemiş ve karşılanmamışsa, bunları birden ve fazlaca veren birini gördüğümde ona yapışabilirim. Kendiyle ilgili orta ve yüksek derecede olumlu duygusu olan insanlar aşk bombardımanından ve aşırı ilgiden çok etkilenmeyebilir. İhtiyaç duyduğu değer ve ilgiyi kendi kendisine veriyor olduğundan dışarıdan gelip gelmemesi onu çok etkilemez. Bununla birlikte duyguları uçlarda yaşıyorsam, mesela insanları hemen yüceltiyor ya da hemen tek kötü özelliğini görüp değersizleştiriyorsam, bana mükemmel ilişki vaat eden narsistlere çekilmem daha kolaydır. O halde kendimde değiştirmem gereken bir şey ya hep ya hiç algımı değiştirmek, siyah beyaz yaşamak değil de ara renkleri görüp dengeli ilişkiler kurmayı pratikleştirmek olabilir. Gelelim gaslighting manipülasyon tekniğine. Gaslighting kavramı İngiliz yazar Patrick Hamilton'ın 1938 yılında yazdığı Gaslight oyunu ile ilk kez ortaya çıkmıştır. Oyun özetle gaz lambasını eşinden habersiz bir şekilde her gün yavaş yavaş azaltan manipülatörün bunu saklaması ve eşini delirdiğine ikna etmek için yaptığı psikolojik manipülasyonların zamanla eşinin gerçeklik algısının bozulmasına ve kendinden şüphe etmeye kadar gitmesini anlatır. Gaslighting yapan kişinin temel hedefi karşısındakini kendi çıkarları için aldatma veya kandırmak ve sonucunda da kişiyi kendi kontrolü altında tutmaktır. Eğer gaslighting yapılıyorsa sana, kendi hafızanı ve akıl sağlığını sorgulamaya başlarsın. Gerçeklik algın zayıflar ve anılarını sorgulamaya, emin olmamaya başlarsın.
Yaşadıkların belli belirsiz hatıralara dönüşür, partnerinin anlattıkları daha gerçek gelmeye başlar. Zaman içinde yaşadığın kafa karışıklığı kendinden şüphe etmene yol açar ve kendini partnerine bağımlı hale gelmiş bulursun. Maalesef genelde kişinin yakınları ve sevdiği kişiler tarafından uygulandığı bilinen gaslighting, kişinin duygularının küçümsenmesine sebep olur. Kendi akıl sağlığını, duygularını ve zekasını sorgular hale gelen kişi, yoğun bir yetersizlik, suçluluk, değersizlik ve kusurluluk hisseder. Nasıl kendini korursun? Birinin gaslighting'e maruz kalması tesadüf değildir. Partner seçerken bilinç dışı bize tanıdık olan partnerleri seçeriz. Çocukluk hikayemizde ya kendi yaşadığımız ya da bizler için önemli olan kişilerin yaşadıklarını beynimiz yetişkin olduğunda da tekrar edecek ortamlar oluşturur. Manipüle eden, aşağılayan, kafa karışıklığı veren kişi ya da kişiler senin kendi çocukluk hikayende kime karşılık geliyor? Bu bağlantıları bulmak ve ayrıştırma yapmak gaslighting'e uğrama ihtimalini ortadan kaldırır. O halde ilk olarak seçtiğim partnerin bana verdiği duyguları çocukken nasıl yaşamış olabilirim? Sonra da bana bakım verenlerden kim nasıl yaşamış şeklinde bir bakış açısı faydalı olacaktır. Bağlantıyı buldukça ayrıştırma yapmak önemli. Örneğin aşağılanma hissini çocukken annemden alıyordum. O halde beynim gaslighting yaparak bana aşağılanma duygusu veren partneri bir bakıma annem gibi algılıyor. Annem başka biri, partnerim başka biri şeklinde sıkça yapılan ototelkinler ayrıştırmak için iyi bir başlangıç olacaktır. İlişkilerde karşılaşılan sonuncu tuzaksa breadcrumbing, yani aşk kırıntısıyla manipüle etme tekniği. Breadcrumbing, yani tam çevirisi ekmek kırıntısı anlamına gelse de ben ona aşk kırıntıları ile doyurmaya çalışma durumu diyorum. Bu, uğrayan kişinin ilişki anlayışını zedeleyecek bir manipülasyon tekniğidir. Partnerin sosyal medya hesaplarında zaman zaman etkileşimde bulunuyor, ara sıra mesaj ya da telefon görüşmeleri yapıyor, sonra uzun süre ses çıkmıyor, ardından da hiçbir şey olmamış gibi küçük ilgi kırıntıları vermeye devam ediyorsa ama ilişkiyi ilerletmiyorsa, genellikle aralıklı ve tutarsız mesajlar göndererek sana boş bir umut ya da romantik bir ilişki potansiyeli olabileceği izlenimini veriyor ama aksiyona geçmiyorsa breadcrumbing tekniğine maruz kalıyorsun demektir. Örneğin plan yapmaktan kaçınır ama yine de bakarız, olabilir gibi muğlak cevaplarla umut verir. Yakınlaşma sinyallerini aldığı gibi kaçar, sadece kendi istediğinde orada var olur. Karışık sinyaller vererek belirsizlik yaratır. Manipülatörün neyi neden yaptığını saatlerce konuşabiliriz tabii. Ama böyle bir ilişkideysen ve kurtulmak istiyorsan, yine de ayrılamıyorsan kendine sorman gereken sorular şunlar olmalı.
Böyle bir ilişkiye sen neden ihtiyaç duyuyorsun? Hem var hem yok tarzda bir ilişki yaşamak seni neyden koruyor? Şimdi bu durumun faydası olur mu canım deme. Bazen şikayetçi olduğumuz durumlar bize ikincil kazançlar sağlayabilir. Mesela sorumluluktan kaçmak, çevreden ilgi görmek gibi. Yakınlık kurmak istemeyen, varla yok arası biri neden sana çekici geliyor? Unutma, hiçbir ilişki tek taraflı değildir. Kendi katkını araştırdıkça kendine çektiğin kişiler de değiştirmeye başlar. 4 konuyu 4 farklı çözüm stratejisiyle anlattım. Ancak her strateji bir öteki soruna uyarlanabilir. Bunu senin yaratıcılığına bırakıyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.